Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en ilginç kabilelerinden biri olan Wodaabe kabilesinden ve tuhaf geleneklerinden bahsedeceğiz. Geçmişten günümüze farklı coğrafyalarda ve farklı kültürlerde isimleri bilinen ve bilinmeyen pek çok kabile bulunmaktadır. Kimileri oldukça izole yaşayarak kendilerini herkesten gizlemektedirler. Kimileri de turistleri festivallerine davet ederek gelenlere kapılarını açarlar. İşte dünyanın en ilginç kabilelerinden olan Wodaabe kabilesi ve her yıl düzenledikleri Gerewol Festivali. Afrika'nın göçebe kabilesi Wodaabe'ler, yüzlerindeki boyalar ve her daim yanlarında taşıdıkları aynalarla tanınırlar. Sahra Çölü civarında yaşayan bu kabile, güzelliklerine olan düşkünlükleri sebebiyle de dünyanın en kibirli kabilesi olarak bilinmektedirler. Kabilenin birinci ve ikinci çocukları aile büyükleri tarafından yetiştirilmek zorundadır. Ebeveynler kendi öz çocuklarıyla doğrudan bir iletişim kurmazlar. Eşler ise gün içinde yolda karşılaştıklarında bile konuşmaları yasaktır. Bu tuhaf gelenekler dışında yağmur sezonunun bitimine denk gelen Eylül ayında yaptıkları Gerewol Festivali ise en şaşırtıcı olanıdır. Festival olarak adlandırılan şey aslında bir güzellik yarışmasıdır. Bilinenin aksine bu yarışmada kadınlar yerine kabile erkekleri en güzel kıyafetlerini giyerek makyajlarını yaparlar. Kadınlardan oluşturulan jüri karşısında kendilerini beğendirmeye çalışan erkekler birbirleriyle yarışırlar. Festivalde hem kabileler birbirleriyle kaynaşıp sohbet etme imkanı bulmakta hem de kadınlar kendilerine eş seçebilmektedirler. Kadınlar ilk evliliklerinde söz sahibi değillerdir. Aile kimi seçerse onunla evlendirilirler. Ama bu festivalde kendi tercihlerine göre ikinci bir eş seçebilmektedirler. Söz konusu festivaldeki yarışmada erkekler bir sene boyunca hazırlanırlar. Festival yeri herkesten saklı tutulmaktadır. Festivalin olduğu günden 2 gün öncesinde kabile tarafından ilan edilmektedir. Kabile erkekleri festival günü makyajlarını yapmak için 6 saate yakın bir hazırlanma süreci geçirirler. Gün boyunca kabile erkekleri dans edip şarkılar söylerler. Burada amaç kabile kadınlarına kendilerini beğendirmektir. Siyah ruj süren kabile erkekleri bununla dişlerinin beyazlığını da ön plana çıkarmayı hedeflerler. Gecenin sonunda erkekler dansları ve şarkılarıyla tüm hünerlerini sergilerken kadınlar da kendilerine yeni bir eş seçmiş olurlar.